Bu videoda yine size analizlerde bulunacağız. Mehdi'nin elindeki asayı analiz edeceğiz. Yani Mehdi'nin elinde bir asa var. O asa Musa'nın asasıyla benzeyecek. Sağda Musa'ya benzeyen bir karakter gelecek. Yani Mehdi'nin kendisi. Özellikle İsrail kaynaklarına Mehdi rivayetleri çok fazla geçiyor. Mesela hadis inkarcıların bahsettiği Mehdi hadisleri İsrailiyattan gelmedir. Onların dayanağı bu. Çünkü doğru söylüyor. İsrail kaynaklarında çok fazla rivayet var Mehdi ile ilgili. Mehdi'nin elindeki sağ elindeki asa, yani bu döneme uygun olan telefon ve bu telefon sayesinde, yani asa telefon oluyor. Bu telefon sayesinde, akıllı telefonlar sayesinde Mehdi'yi fark edebileceğiz. Mehdi'yi görebileceğiz. Mehdi'nin faaliyet alanı nerede görev yapıyor şu anda? Telefondaki uygulamalar sayesinde. Musa'nın asası geçmişte güç ve mucize sembolüydü. Doğrudur. Telefon ise bugünün asası gibidir. Musa'nın asası Kur'an ve Tevrat'ta Hz. Musa'nın asasıyla denizi yarması, yılan olması gibi mucizeler anlatılır. Bu dönemde yani Mehdi'nin elindeki asa yani telefon insanlar arasında bağlantı kurar. Bilgiye ulaşma, hatta küresel etki gücüne sahiptir. Musa'nın asası, asa ilahi bir güçtür. İletişim yani Tanrı ile iletişim ve rehberlik gibi anlamına gelir. Telefonlar modern çağın mucizeleridir. Anında iletişim, yani o da bir iletişim aracıdır. Görüntülü konuşma, bilgiye ulaşma, toplumu harekete geçirme ve Tanrı ile iletişim. Yani Tanrı ile iletişim nasıl oluyor? Akıllı telefonlar. Çünkü akıllı telefonlarda herhangi bir web sitesine girdiğiniz zaman oradan Kur'an-ı Kerim'in mealini görebilirsiniz veyahut da o anda senin soruna cevap verebilir. Akıllı telefondaki yapay zeka programları sayesinde. Yani o da bir Tanrı ile iletişim aracıdır. Eski zamanlarda asa, bugünün dünyasında akıllı telefon. Eski zamanlarda fiziksel güç, bugün dijital güç. Yani eski zamanda fiziksel bir güç vardı. O fiziksel güç sayesinde asa denilen bir odun parçası oluştu. Bugün de ise dijital iletişim güç çağında yaşıyorsun. Yani bu cübbeli gibi insanların uydurduğu şeylere tabi olmayınız. Yok teknoloji bitecek, eski zamana geri dönüş yapacağız. Çünkü hadislerde diyor ki kılıç. Ben böyle hayatımda akılları bu kadar dar olan, fazla çalışmayan insan kitlesi görmedim. Yani bilgi çağında yaşıyorsun, hala bu yorum yapıyorsan o zaman sende bir sıkıntı var. Tarihin en aklı çalışmayan, en beyni böyle boş şeylerle muhatap olan insan kitlesi.
Eski zamanlarda mucizevi eylem. Bu zamanda ise teknolojik işlev. Eski zamanda tanrısal bağlantı. Bu zamanda ise internet bağlantısı. İnternet bağlantısı da Tanrı'nın yani Allah'ın yarattığı bir fil. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçer Allah'ın eli. Halbuki Allah'ın eli diye bir el yok. Allah'ın eli nedir? Fiziksel kuraldır, kimyasal kuraldır. Yani internettir aslında. Rüzgardır, fırtınadır, kardır, sıcaklıktır, soğukluktur, seldir. Allah'ın eli budur. Yani internet bağlantısı da bizzat Allah'ın bizlere bahşettiği güzel bir nimet. Yani o dönemde asa bir iletişim aracı ve güç sembolüyken bugün telefon aynı rolü yani dijital çağda üstleniyor. Bugünün dünyası yani dijital çağın dünyasında yaşıyorsun. Musa'nın asası artık telefon oldu. Peki Mehdi bu telefon yardımıyla nasıl tanınacak? Çünkü Musa Aleyhisselam asayla Firavun'u dize getirdi. Veyahut da Firavun'un sonunu getirdi. Çünkü asayı denize vurdu. İkiye ayrıldı. Firavun ve ekibindekiler denizde boğuldu. Bunu Mehdi nasıl yapacak? Yani Mehdi'nin elindeki o asa, yani bu telefon nasıl olacak da bir asa olacak? Yani böyle mi yapacak? Deniz ikiye mi ayrılacak? Yok. Böyle mi yapacak? Yok. Bunu ilk önce önceki rivayetlere bakmamız gerekiyor. Mehdi'nin küçük çaplı bir sohbet edeceği, küçük çaplı bir tebliğ çalışması yapacağı ve aynı zamanda kendisini de tanıması gerekiyor. Yani telefondaki uygulamalar sayesinde. Yani Mehdi dediğimiz aslında sosyal medya fenomeni şu anda. Deccaliyet sistemine yükseliyorsun. Sosyal medya fenomeni, yani bir YouTube kanalı veyahut da bir Instagram veyahut da bir Twitter veyahut da Snapchat. Mehdi'nin çıkacağı alan şu anda sosyal medya. Çünkü Musa'nın elindeki asa bu zamanda telefon oldu. Telefonda sen şöyle yapamazsın. Al abrakadabra. Telefonun içinde uygulamalar var. Yani o uygulamalar sayesinde sen sultan güce erişebilirsin. Peki o uygulamalar nelerdir? Yani bugünün dünyasında insanların çok fazla kullandığı argümanlar. Yani YouTube veyahut da TikTok veyahut da Twitter, Instagram, Snapchat, bu tarz uygulamalarda Mehdi şu anda yükseliyor.
70 bin yobaz alim ve her bir 70 bin yobaz alime bağlı da 5 kişi, 6 kişi, 7 kişi, bazen 10, bazen 50 kişi var. Alimcikler var. Yani bu sayı belki 1 milyona bile yetişiyor. 1 milyon yobaz alim. Müslüman ülkelerindeki kepazeler. Bunlar Mehdi'ye karşı gelir. Peki nasıl karşı gelir? Böyle bedenen, fiziksel olarak mı? Hayır. Sosyal medya sayesinde. Çünkü onlarda da asa olacak. Firavun'da da asa vardı. Veyahut da Firavun'un çevresindekilerde de, sihirbazlarda da. Ama Musa'nın asası farklıydı. Kutsal olan Musa'nın asasıydı. Yani bu dönemde herkesin elinde telefon var. Hadise geçiyor. Ahir zamanda müminin kamçısı, yani insanın kamçısı eşinden haber verir. Yani eşinin evde ne yaptığını. Peki müminin kamçısı nedir? Sen sürekli kamçının altında, yani telefon var. Cebinde taşıyorsun. Yani kamçı bir telefondur. Aynı zamanda Dabbe'nin bir kamçısı var. Dabbe'nin kamçısı Dabbe Mehdi'dir. Kişileri damgalayacak. Peki Dabbe'nin kamçısı ne demektir? Yani Dabbe'nin elinde olan telefon. Telefon sayesinde insanları damgalattıracak. Yani sosyal medyadaki yükselmesi sayesinde insanları damgalattıracak. Sen iyisin, sen kötüsün, sen münafıksın, sen kafirsin, sen Kur'an-ı Kerim'i terk ettin diyecek Mehdi. Yani Twitter'daki ünlenmesi sayesinde, sosyal medyadaki veyahut da YouTube'daki veyahut da Instagram'daki, TikTok'taki fark etmiyor. Yani Mehdi modern bir zamanda, iletişim çağında yaşıyor. Ve bu teknolojik çağında sosyal medya sayesinde yükselecek. Mehdi'nin çıkacağı alan sosyal medyadır. Yani önceki videolarda size üstü kapalı bahsettik ama şu anda açık açık bahsediyoruz. Mesela önceki videolarda dedi ki tıp dünyasından çıkabilir, spor camiasından çıkabilir, sanat camiasından çıkabilir, şeyde de çıkabilir, yani müzik camiasından da çıkabilir. Ve üstü kapalı sosyal medya fenomeni de olabilir dedik. Ama asıl çıkacağı alan sosyal medyadır. Yani Mehdi'nin ortaya çıkacağı alan. Yani hadisler veyahut da rivayetler, bunu bu şekilde analiz edebiliyoruz. Tabi yine en doğrusunu Rahman bilir. Ama yani bizim dediğimiz büyük ihtimalle doğru olacak. Çünkü Cübbeli'nin veyahut da onun tayfasının veyahut da diğer görüşlerde bir eksiklik var. Adamlar anlatamıyor. Diyor ki Mehdi bir anda ortaya çıkacak. Bu yanlış. Önceki elçilerin başına böyle bir şey gelmedi. Mehdi'nin başına böyle bir şey gelmez. Bir anda kolaylığa erişemez. Diyorlar ki yok, Mehdi bir tarikatın içinde yükselecektir. Bu yanlış. Mehdi'de biat olmaz, hadis var. Yani zaten biraz düşündüğünüz zaman bu görüşü tamamen çöp edersiniz. Yani Mehdi zamanında alim yok ki. Mehdi'nin yaşadığı zamanda iyi alim yok. İyi alim olsaydı zaten Mehdi'nin kendisi çıkmazdı.
Yani <clears throat> bunu da devre dışı bıraktık. Yok, Mehdi siyasal camiada yükselecektir. Bir ülkenin başkanı olacaktır. Bu da yanlış. Çünkü şu anda siyaset camiasından çıkmak demek Allah'ın ayetlerine karşı gelmek demek. Yani Allah sana bir şey haram kıldı mı sen helal kılamazsın. Bu yanlış. Allah bir şey haram kıldı mı helal kılamazsın. Yani bu tebliğ metoduna karşı. Yani bu şu demek, haşa ve kella, peygamber Mekke'de genel ev var. Genel eve gidecek. Çıplak kadınlara şey yapacak. Din tebliği yapacak. İşte bu böyle bir anlayış. Bu yanlış. Tebliğin bir metodu var. Yani kendi kafana göre tebliğ yapamazsın. Yani bizim dediğimiz yerden çıkacak. Siyaset camiasından, tarikatlardan, dini bir yerden çıkmayacak. Ve Mehdi dediğimiz karakterin peygamberle benzemesi gerekiyor. Bir yönüyle. Çünkü peygamber aleyhissalatü vesselam, peygamberde okuma yazma yoktu. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ayet olarak. Ümmi. Diyorlar ki ya ümmi kelimesi farklı bir anlamdır. Farklı bir anlam değildir. Ümmi yani okuma yazması yok. Peki Ebu Cehil neden zoruna gitti mesela peygamber? Ebu Cehil bilgili bir karakterdi. Zoruna gitti. Bilgili bir karakter. Böyle Mekke'nin en bilgili insanları. Ama kitap okumayan peygambere tabi olacaklar. Bunu yapamazlar. Kibir. Yani Mehdi'nin peygambere olan benzerliği de var. Bu yönüyle bir şeyi fazla bilmemesi gerekiyor. Tıp dünyasından veyahut da herhangi bir alandan bu yönüyle. Bunun için en iyi uygun ortam sosyal medya. Mehdi'nin sosyal medyadan çıkması. Yani Mehdi bir sosyal medya fenomeni olarak önümüzdeki günlerde kendini daha da belirginleştirecektir. Tabi yine en doğrusunu Rahman bilir. Bu bizim yaptığımız analizler. Yaptığımız analizler kendi kafamızdan vermiyoruz veyahut da kaynak benim rüyalarım demiyoruz. Hadisler diyoruz. Veyahut da Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri analiz ederek. Çünkü Musa'nın asasındaki ayet var. Allah Musa'ya diyor ki elindeki asa nedir? Ey Musa. Musa diyor ki bu asa benim işime yarıyor. Yani bir geçim kaynağıdır. Demek ki Mehdi'nin geçim kaynağı sosyal medyadaki şeydir. Para kaynağıdır. Bu bir. İkincisi diyor ki bu asayla ben yürüyebiliyorum veyahut da farklı işler de yapıyorum. Mehdi'nin de asası yani telefon. Bir şeyleri araştırma da olabilir. Çünkü insanlar araştırmacı bir zihniyete sahip olması gerekiyor. Elçiler araştırmacıydı. Yani her insanın araştırmacı bir yönü olması gerekiyor. İbrahim Aleyhisselam bunun en güzel örneği. Araştırıyor. Allah'ı araştırıyor. Yıldıza bakıyor. Güneşe bakıyor. Çevresine bakıyor. Putlara bakıyor. Aciz bir put bana nasıl yardım eder diyor.
Yani bizim analizler Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden veyahut da hadislerden ortaya çıkıyor. Kendi kafamızdan uydurmadık. Şimdi sizden gelen birkaç tane soru var. Onları şey yapalım. Canlı yayından değil de bu videolara gelen yorumları ben şu anda şey yapıyorum. Mehdi gelse diye, zuhur etsin diye ağlaya ağlaya dua edenler, dört gözle yolunu bekleyenler, sizler o gelip vazifesini yerine getirmeye başladığında ondan nefret edeceksiniz. Doğru dedin. Bunu çoğu insan şey yapıyor. Mehdi gelsin arkasına şey yaparız, destek veririz. Yanlış. Mehdi senin düşüncende olmadığı için destek vermeyeceksin ki. Mehdi senin düşüncende olsaydı zaten sen bu lafzı bile söyleyemezdin. Çünkü Mehdi üstü kapalı. Kendini kanıtlamaz. Onun yardımcıları da açık açık biz yardımcıyız diyemez. Aynen neyde olduğu gibi Tahir Şimşek diye bir kanal var. Biz 313'lerdeniz. Adam sohbete akıyor. Evet ben de 313'lerdenim. Halbuki bir tane siyasetçi gelse böyle yaparlar. Bir tane siyasetçiden korkan 313'lerden mi olur? Yani düşün, peygamber zamanında Ebu Cehil'den korkan aynı zamanda gidip peygambere hurra onu yapacağız, bunu yapacağız, 313'lerdeniz, Bedir Savaşı'na şey yapacağız. Yani sen daha Ebu Cehil'den korkudan 2 kere 2 bile diyemiyorsun. Mantık aynı işte. Olayları bu şekilde analiz edeceksiniz. Bedir Savaşı'nda o kişiler ne Ebu Cehil'den korkuyordu ne müşriklerden. Yani karşılarına da böyle yapmadılar. İki büklüm olmadılar. Yani bu dönemde de Mehdi'nin yardımcıları siyasetçilerin karşısına böyle yapamaz. Bu peygamberin yöntemine ihanettir. Olayları bu şekilde analiz edeceksiniz. Savaşı anlat. Yani yaşadığımız dönem zaten savaş. Matta 23, 24, 25. Kendisi güçlü bir borazan sesiyle meleklerini gönderecek. Doğru dedin. Melekler onun seçtiklerini göğün bir ucundan öbür ucuna dek dünyanın dört bucağında toplayacaklar. Üstü kapalı bahsediyor. Hatta bu Matta ayetlerinde şey diyor. Yahya için sen o musun? Yani Mehdi için söyleniyor. Yahya aleyhisselam diyor ki yok ben o değilim. Hristiyanların içinde de bölünme var. Bazıları çıkıp diyor ki Mehdi Yahya'ydı. Yani Yahya aleyhisselamdı. Bazıları diyor ki yok Yahya aleyhisselam değildi. Yahya bir karakterdi. Bazıları diyor ki Mehdi sonra daha sonra gelecek. Tıpkı Müslümanlarda olduğu gibi. Müslümanlar da bu görüşe sahipler. Hadis inkarcıları Mehdi öldü, Mehdi diye birisi yaşamayacak diyor. Veyahut da tarikatlar, cemaatler Mehdi daha doğmadı, belki 100 yıl sonra, 200 yıl sonra, 400 yıl sonra ortaya çıkar diyorlar. Veyahut da bu 19'cular gibi. Onların Reşat halifesi Mehdi'ydi. Onlar o görüşe sahipler. Mehdi geldi geçti öldü. Veyahut da bazı daha böyle sahte Mehdilere tabi olan bu Bursa'daki sahte Mehdi vardı. İsmi neydi ya? Böyle acayip bir sarık takan yaşlı birisiydi. O da ölmüştü.
Kendisini Resul ilan etmişti. Tamam, Resullük makamı. Bu Türkiye'deki insanlar mesela o karaktere çok haksızlık yaptılar. Şey dediler, kendisini peygamber ilan etmiş. Yok, kendisini Resul ilan etti. Peygamber ilan etmedi. Ama sen kendini Resul bile ilan edemezsin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de açık işlenmedi ki. Kur'an-ı Kerim'de ayetler açık yok. Yani Mehdi'nin çıkacağına dair bana bir tane açık ayet göster, gösteremezsin. Sürekli üstü kapalı. Üstü kapalıysa o zaman modern zamanda, yani yaşadığımız zamanda da bu olaylar üstü kapalı işlenecek. İşte mana budur. Yani Kur'an-ı Kerim'de üstü kapalı geçmesinin anlamı. Onun seçtikleri göğün bir ucundan öbür ucuna dek dünyanın dört bir ucundan toplayacaklar. Bak bu senin yorumun da şeyle aynı avaz peygamberin hadisiyle eşleşiyor. Cebrail gökten nida edecek. İki tane nida var. Biri Cebrail'den, diğeri şeytandan. Peki gökte ne var? Uydu sistemleri var. İnternet sistemleri. Veyahut da yerin altında da kablo geçiyor. Yani internet sayesinde Mehdi'nin ismini duyacaksın. Yani az önce dediğimiz gibi Musa'nın asası telefon oldu ve Mehdi telefon sayesinde sosyal medya fenomeni olarak önümüze çıkıyor. Yani internet sayesinde Mehdi'yi duyacaksınız, göreceksiniz. İnsanlar avuçların içine bakacaklar. Diyecekler ki Mehdi görüyoruz. Hadiste, rivayette geçiyor. Şiilerin rivayetinde avucun içinde bir şey yok ki. Damar var. Ama avucunun içine bunu aldığın zaman Mehdi'yi göreceksin, duyacaksın. Yani hadis ve rivayet tecelli oluyor. Yani senin söylediğin İncil'de geçen o rivayet, o ayet peygamberin hadisiyle eşleşiyor. Zaten İncil'de veyahut da Tevrat'ta geçen bazı olaylar hem Kur'an-ı Kerim'le eşleşiyor hem hadisle eşleşiyor. Bu da İncil'deki her şeyin bozulmadığına dair veyahut da Tevrat'taki her şeyin bozulmadığına dair. Sana kaynak da gösteriyoruz mesela insanlara İncil'den veyahut da Tevrat'tan, yeni ayetten, eski ayetten veyahut da diğer kaynaklardan. Başka birkaç tane daha yorum okuyalım. Mehdi evlidi karşı ihanete uğruyor. Çocukları ve kardeşi tarafından ihanete uğruyor. Yanlış. Mehdi'nin bu tarz şeylerle muhatap olacağı bir karakteri yok. Yani Mehdi sana şunu mu diyecek? Ay, benim ailem var, benim derdim var. Elçiler bu tarz davranmazlar. Elçilerin umurunda değil bu tarz olaylar. Yani Allah katında elçiler peygamberlik geldikten sonra bu tarz şeylerle muhatap olmazlar. Gerçekliğin kendisiyle sağda muhatap oldular. Ha ama şunu yapabilirler mesela. Hazreti Nuh'ta olduğu gibi. Oğlu boğuluyor. Diyor ki gel Allah'a iman et, boğulmaktan kurtulursun. Yine argüman Allah'a iman et. Yani kendisi için çağırmıyor. Yine Allah için çağırıyor.
Yani kendi nefslerinin için böyle ailem derdim var, yok onun derdi var. Bu tarz şeyler elçilere yakışmaz. Avam tabakaya yakışır. Kapak fotoğrafları hep elf. Elf değil ki. Sauron bir elf değil. Kapak fotoğrafları çoğunlukla Sauron. Sauron elf değil. Kapak fotoğrafları da şey olarak yapıyorum. Böyle ilgi çeksin diye. Yani açık açık söylüyorum ben bunu. Başkaları gibi yo biz YouTube'dan şey yapıyoruz, insanlara şey yapıyoruz, hayır içinde alacağız o parayı, sonra hayır içinde kullanacağız. Adam abonelik açmış, bunu diyor ki hayır işinde kullanacağım. Kimi aldatıyorsun? Yani açık açık desene. Ben açık açık diyorum. Kendim için harcıyorum. Kapak fotoğrafları da ilgi çekici yapıyorum. Daha fazla izlensin diye. Mehdi'nin yardımcısı. Allah ona ruh eşini gönderecek. İlk biat edecek eşi olacak. Yanlış. Mehdi bekardır. Evli değildir Niyazi. Bunun hakkında çok fazla hadis gözüküyor. Bu kadar sallanmaz kardeş. Delile dayalı konuş. Kaynak göster. Kaynak hadisler, kaynak ayetler. Ayetleri analiz ediyoruz. Çünkü ahirzaman hadisleri birebir tecelli olmaz. Kur'an-ı Kerim'de Mehdi diye bir karakter yok. Üstü kapalı anlatılıyor sana. Açık açık geçmez Kur'an-ı Kerim'de. Açık açık geçmediği için olaylar da üstü kapalı geçmesi gerekiyor. Mana budur. Bu manayı aklınla çözemediysen o zaman sabahtan akşama kadar ben anlatsam bile boş. Mehdi bu ay sonu Eylül-Ekim aylarında artık adı duyulacak. Olabilir Niyazi, bu görüşüne katılıyoruz. Çünkü daha var. 4 ayımız var. Ve 2025'te de ortaya çıkması gerekiyor. Çünkü tüm alametler bu yılda yaşandı. Başka bir yılda yaşanamaz. 2026, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 gibi yılları ben analiz ettim. Her bir yıla farklı bir analiz yaptım. 2025 yılı gibi güçlü bir yıl yok. Daha 4 ayımız var. Bakalım 4 ay içinde Mehdi'nin ismi daha da belirginleşecek mi? Yani bir sosyal medya fenomeni ise ismi daha fazla ülke çapında veyahut ülkeler arasında duyulacak mı? Yine bütün bu söylediklerimize en doğrusunu Rahman bilir.